Lazım ama. Nereden getireceğiz odunları? Alo.
Sesin gelmiyor.
Şimdi biz odun lazım da. Şimdi bize diyorum odun lazım da. Kaçta getireceksin? Fasulye diyorum, nerede?
Ver, ver Doğukan abi, ver. Ver.
Enişte abi.
Alo.
Ver, ver bana.
Biber mi satıyor?
Sesini açsana.
Ben salata istemiyorum. Ben şey istiyorum. Şeftali. Şeftali var mı? He. Yarma şeftali. Allah Allah, biz havucu da sevmiyoruz ya.
Bunun olan yerinden var mı?
<laughs> İyi, sen ne abi?